Çok teşekkür ederiz. Anneler Günü'nü kutluyoruz. Allah sizden razı olsun. Yani çok mutluyuz çocuklarımız için. Özel çocuklarımız var. Evde yatan annem var. Ondan sonra onlar için çok mutluyum. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Anneler Günü çok güzel bir şey yani de. İşte bir evladını kaybetmek daha bir zor. Ama benim oğlum Hakkari Şemdinli'de şehit olmuştur. Ama her zaman bayr- şey, bayramlarda olsun, bu anneler gününde olsun, olsun telefon açardı. Annem, anneler günü kutlu olsun, ellerinden öperim derdi. Ne diyelim peki, bütün şehitlerimizi, şehidim ve bütün şehitlerimizin mekanları cennet olsun.
Başkan bir fotoğraf alacağız ama.